Dünkü Avrupa maçlarını izledin mi?
Dün Alanya ve e, UEFA Süper Kupa maçını izledim. beş Evet.
Şey, Bayern Münih maçını. Tatsız bir maç oldu deniliyor. Ben izleyemedim şahsen.
E, Bayern Münih'in lig maçlarına göre tatsızdı. Çünkü Bayern Münih'in alıştığımız dört sıfır, beş sıfır, dört bir, beş bir.
Tabii sekiz atıyor, yedi atıyor.
Ama işte Sevilla'ya karşı o topu oynayamıyor. Yani hiçbir takım oynayamaz. Çünkü Sevilla sistemi çok iyi.
Sevilla, tabii canım Sevilla'nın ya şu an Sevilla'yı bir tane Türk takımı Avrupa Ligi'nde çekse kura olarak Allah korusun.
Sevilla'nın sistemi çok iyi. Yani Sevilla'ya gol atmak, gol atmak da kolay değil yani.
<laughs> Dağılırız yani Sevilla. Ya Sevilla zaten çok sistemli her zaman Avrupa Kupası'nı sürekli her sene düzenli neredeyse alan bir takım Sevilla yani sürekli alıyor.
Çok sistemli. altı kez kazandı işte.
Yani e, o yüzden Sevilla'nın sistemine oynamak zor dediğin gibi. Diğer onun haricinde şey Alanya iyi oynamış top. Ben Alanya'da izlemedim.
Alanya çok iyi top oynadı. Hatta son golü yedikten sonraki kısımda çok net gol pozisyonları var Alanya'nın. Çok net gol pozisyonları var.
Yani tur geçmeyi garan- şey hak etti mi?
Turu çok çok hak etti. Çok e, garanti toplar kaçırdı Alanyaspor. Rosenborg'un pek hata yoktu zaten. Penaltıdan attılar işte.
Ha. Ama top girmedi mi girmiyor.
Yani e, Alanya iyi top oynadı. Bence hak ediyordu. Çünkü Rosenborg'un öyle çok ciddi bir hata yoktu.
Ha.
Alanya iyi oynadı.
Beşiktaş maçını izledim ben de. Larin'in attığı bir gol var. Ee, Onun haricinde Necip son iki maçta iki asist yaptı. Ki e, Instagram hesabımda Instagram hesabımda takip edebilirsiniz. Futbolun rengi. O hesapta ben şeyi paylaştım Necip Uysal'ı. Sağ bek de oynuyor biliyorum. E, Alexander Arnold diye bir paylaşım yaptım. E, Trent Alexander Necip diye bir paylaşım yaptım. Harbiden de hani yıllardır sağ bek oynuyormuş gibi oynadı adam. Hani normalde hücumcu bir bek değil. Çıkıyor asistini yapıyor. E, defansif özellikleri zaten çok iyi. Hani sağ beki şu an Necip e, çok hak ediyor yani. İlk on biri çok hak eden bir performans gösteriyor. E tabii kırk maç böyle gider mi bilmiyorum.
Ama ama bir maç iyi oynadı diye de Beşiktaş şimdi oh sağ bekimiz var demesin.
Tabii ki. Aynen.
Çok sıkıntı çekecekler bak sağ bekten.
Tabii. Ya zaten sağ bek e, transferi yapılacak Beşiktaş'ta. Bu mecbur. Yapılmazsa zaten yönetim istifa diye tekler falan açılıyor Twitter'da. E, yönetimin gitmesi üzerine baskı, taraftarın baskısı çok. Çünkü yönetimin çok fazla bir icraatını göremedi şu ana kadar Beşiktaş'ta. Ne transferler yetişiyor, ne başka bir şey oluyor.
Avrupa'dan da elendiler.
Avrupa'dan da elendiler. Önce Şampiyonlar Ligi'nden sonra Avrupa Ligi'nden. Tabii Sergen Hoca da şu anda tam takıma adapte olamadı bence. Yani
Bugün antrenmanlara başladı işte, koronadan negatif çıkmış. Bugün başladı antrenmanlar.
aynen. Sergen Yalçın'a da buradan geçmiş olsun diliyoruz. Ee, iyi ki iyileşti yani takımın başına geçti nihayet. Hani istediği transferler yapılmıyor Beşiktaş'ta.
Evet.
Beşiktaş her ne kadar güzel top oynasa da dün olmadı. Ee, ama Beşiktaş'ın elenmemesi lazımdı böyle bir rakibe ya.
Abubakar bence de elenmemesi lazım. Yani sonuçta son dakikalardaydı Beşiktaş golü.
Evet.
Oraya kadar getirmişken elenmemesi lazım.
Evet. Ee, Şeyde de penaltılarda da Larin kaçırdı.
Evet.
Zaten ben Larin'i her videomda diyeceğim arkadaşlar.
beş üç bitti yanlış hatırlamıyorsam.
Her Beşiktaş'ı konuştuğumda diyeceğim. Larin Beşiktaş seviyesinde bir futbolcu değil.
Larin'in potansiyeli sanıldığı kadar da yüksek değil. Hatta hiç yüksek değil bence. Larin'in üstüne koyabilecek bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Kerim Frei gibi senelerce aynı topu oynayacak duracak bak. Ben burada buraya yazıyorum. Her e, Beşiktaş maçını konuştuğumda da diyeceğim yok santrafor.
Larin sağ kanat mı? Sen.
Kyle Larin de şeyden Kanada'dan buldular getirdiler onu. E, potansiyelli diye. İşte dediğim gibi başka diyecek bir şey var mı Beşiktaş adına? Beşiktaş yenilmemesi lazım. Ha, bu turu geçseydi Milan'a yenil, Milan'ı geçebilecek miydi? Geçemeyecekti bana göre. Ama bu turda elenmemesi gerekiyordu Beşiktaş'ın. Ha belki Beşiktaş adına daha iyi olmuş olur. Çünkü zaten Milan maçına çıksan olur, çıkmasan olur. Çünkü bu takımla, bu oyunla Milan'ı zaten yenemez Beşiktaş. Bir maç daha ekstradan az oynamış olacak. O yönden iyi yönünden düşünürsek bunu diyebiliriz. Onun haricinde Galatasaray maçını izledim. Bu sene zaten Avrupa'da yoluna devam edebilecek, Avrupa'da en uzağa gidebilecek takımlar arasında ben Galatasaray'ı görüyorum bir tek. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde oynayan kim kaldı? Başakşehir. Avrupa Ligi'nde kim oynuyor? Galatasaray. Bu iki takım temsil edecek bizi. Avrupa Ligi'nde başka oynayan takım var mı?
Alanya ile Beşiktaş elendi yok.
Yok değil mi? Bu iki takım temsil edecek bizi. E, Şampiyonlar Ligi'nde şimdi Başakşehir ne yapar? Bu sezonda da kötü başladı zaten. Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkamaz bana göre Başakşehir. İnşallah çıkar ki çıkmasını çok isterim.
En kötü üçüncü bari olsa. Çünkü ülke puanı çok önemli bu sene.
Aynen üçüncü olsa Avrupa. Heh bak üçüncü olsa Avrupa Ligi'nde devam etse Başakşehir çok güzel olur. Ki olabilir bak, o mantıklı, o aklıma gelmedi. Onun haricinde Galatasaray bir sürpriz olmazsa gruplardan çıkamaz mı? Çıkar bence bu oyunuyla.
Galatasaray böyle oynarsa Avrupa Ligi'nde en kötü çeyrek finale kadar gidiyor.
Benim de zaten bu seneki gördüğüm yer Galatasaray çeyrek final falan.
Ama bak şöyle bir dezavantajı var bunun da. Galatasaray'ın kadrosu geniş değil Fenerbahçe kadar.
Evet, Galatasaray'ın çok dar bir kadrosu var ya.
Bak şimdi. Ligde gelmişsin atıyorum yirmi beş otuzuncu haftaya. Galatasaray ligde ikinci, üçüncü.
Tamam.
Şimdi Avrupa Ligi'nde de çeyrek finale çıktı. İkisinden birini tercih etme, tercih etmesi lazım olacak Galatasaray'ın.
Şöyle düşün. Fener Beşiktaş derbisi var. Ondan önce mesela Hatay'la maç yapıyor. Hatay Spor'dan çıkıyor. Manchester United'la eşleştiğini düşün.
Orada da be- sonra da Beşiktaş maçı var.
Manchester sonra da Beşiktaş maçına gidecek mesela.
Heh.
Bu durumlar çok sıkıntı.
Hangisini yani tercih etmesi lazım olur Galatasaray'ın. İkisinden birini tercih etmesi olur.
Evet. Kesinlikle tercih etmesi lazım. Şimdi Hatayspor mesela ya bilerek güçlü bir rakip söyledim. Güçlü bir Anadolu takımı. Alanya falan da olabilir. E şimdi burada yıpranacak. Sonra United Beşiktaş ikisinden birini tercih etmesi lazım.
Aynen öyle işte.
Artık Avrupa'da mı ilerleyeceğim? Türkiye ki e,
Ki Hatay Manchester United diyorsun ya mesela. Hatay maçına rotasyonunu bile çıkar mesela Galatasaray.
evet çıkmak zorunda kalır.
Puan da kaybedebilir mecbur.
Mecbur.
Çünkü geniş kadrosu yok Galatasaray'ın.
Puan kaybedebilir.
Galatasaray'ın geniş kadrosu olsa sıkıntı olmaz.
İşte o yüzden Galatasaray'a transfer lazım.
Lazım.
Bir orta saha, bir de hızlı genç bir kanat oyuncusu mutlaka lazım.
Lazım.
Ee, şimdi Etebo hazır oldu olacak işte. Olduğu zaman ilk on bir bile oynar. Etebo iyi bir topçu. Benim gördüğüm, gözlemlediğim kadarıyla. E, Etebo oynasa Taylan, Belhanda, Emre Kılınç dört oyuncu. E hadi bir de Ömer Bayram say beş oyuncu. üç orta sahanın en az altı oyuncusu olması lazım. En az. Bir oyuncu mutlaka lazım. Ki bu alınan oyuncunun e, Taylan'ı kesemeyecek ama Taylan'la beraber rekabete girebilecek bir oyuncu olması lazım. Çünkü Taylan'ı kesecek bir orta saha. Mesela Lemine'yi aldın getirdin abi. Lemine ayarında mesela Jefferson Lerma. Bu sene çok konuşuldu. Lerma'yı kiraladın getirdin koydun takıma. Ne olacak? Ki kimi kesecek? Taylan'ı kesecek. Çünkü altı numara. E Taylan'ın bu sefer güzelim oyununu baltalamış olacak. Ne gerek var böyle bir şey? Onun yerine Taylan gibi bir tane orta saha bul, getir. Takıma monte et. kırk maçına arkana yaslan bak abi. Fatih Terim zaten bu sene çok formda. Takımı çok iyi hazırlamış. E, takım üç saniyede on beş pas yapıyor neredeyse. Abartarak söylüyorum. Çok hızlı top oynuyor. Yani Türkiye Ligi'nin tempo olarak çok üstünde.
En hızlı oynayan sanki İngiltere'den Everton'ı bizim lige koymuşsun gibi. Galatasaray çok hızlı oynuyor.
Evet öyle oynuyor. Gerçekten öyle oynuyor. Ki zaten futbol böyle oynanmak zorunda. Süper Lig bütün takımlar böyle oynadığını düşünsene. Ligimiz ne kadar keyifli olmaz mı? Çok keyifli olur.
Çok keyifli olur.
Ama şimdi sen Fenerbahçe'yle bu oyunu nasıl oynayacaksın bu sene? Fenerbahçe bu sene şampiyon olmak için kadro kurmuş. E, kurmak istediği kadro, baktığımız zaman kurduğu kadroya Sosa olsun, Mert Hakan olsun, e, daha sonra işte aldığı oyuncular Samatta da aynı şekilde pres, çok fazla pres yapan oyuncular değil. Mesela Samatta pres yapsa bile boş pres yapıyor. E, izledim, araştırdım. Preslerinin çoğu e, rakibe direkt dalmaya gidiyor. Hani rakibin pas şeylerini, kanallarını, yollarını kapatamıyor. Anladın mı? O yüzden pres bilgisi çok fazla yok.
Bizim sağ kanat ve sol kanatın pres yapması lazım.
E Ferdi çok fazla pres yapmıyor. E sağ kanatta kim oynuyor şu an? Valencia oynuyor. Hani Fenerbahçe önde baskı yapabilecek bir takım yok. Çok fazla hızlı pas yapabilecek takım da yok. Ha, çok kaliteli paslar çıkartacak oyuncular var. Sosa, Mert Hakan, Gustavo. Mükemmel kaliteli paslar çıkartırlar. Ama hızlı oyun bekleyemezsin. E, bu da tempoyu düşürüyor. O yüzden derbide Fenerbahçe e, lehine geçmesi için derbinin temponun düşük olması lazım. Mesela hakem sürekli faul çalarsa Fenerbahçe'nin lehine.
Lehine. Zaten tempo çok yüksek tutarsa Fenerbahçe Galatasaray yener maçı.
Ben ben de öyle düşünüyorum. Fenerbahçe'nin ne, ne edip tempoyu düşürmesi lazım.
Çünkü Galatasaray'ın pas ortalaması, pas saniyesi yani saniye ortalaması bir iki bir üç falandır.
Evet.
Fenerbahçe'nin ikiden aşağı değildir.
Tabii Fenerbahçe önce alıyor, kontrol ediyor. Ha mesela Sosa aldı, kontrol etti. Şöyle baktı uzağa. Abi atacağı pası milimi milimine ayarlar. Doğru mu? Güzelim pası atar, pozisyona sokar. Ama bunu üç saniyede yapar. Galatasaray'da Taylan Sosa kadar iyi pas atamaz belki. Ama bir saniyede atar.
Çok hızlı.
Çok hızlı yapar.
Günümüz futbolunda hız çok önemli. Yani paslaşmayı orta topu hemen çıkarman lazım orta sahadan.
Evet. E,
Çok gece kalırsan zaten rakip de savunmaya yerleşmiş oluyor. Önemli olan hız artık.